Evren, varoluşundan beri sürekli büyüyen ve genişleyen bir yapı. Ucu bucağı olmayıp bir şeyin içinde olmayan ama birçok şeyi de içinde barındıran bir yapı. Peki evren daha ne kadar büyüyecek? Her şeyin olduğu gibi bu büyümenin de bir sonu var mı? Bu sorularımıza cevap arıyorsak eğer olayların en başına gitmemiz lazım. Hiçbir şeyden her şeyin başladığı o yere. Evet dostlar, Big Bang. Olayların en başı olarak kabul ettiğimiz bu teori 20. yüzyılın başlarında Belçikalı kozmolog Georges Lemaitre tarafından önerildi. Ardından Hubble teleskobu evrenin genişlediğini gösteren önemli veriler sağladı. Bu keşif aslında Edwin Hubble'ın 1920'lerde yaptığı gözlemlerle başlamıştı. Hubble bu galaksileri renklerine göre yaşlı mı yoksa genç mi, sıcak mı yoksa soğuk mu ayırabiliyordu. Ona göre kırmızı galaksilerde yıldızlar daha soğuk ve daha yaşlıydı. Bundan dolayı da kırmızı rengini alıyordu. Yıldız oluşum oranında yaşlı bir galaksi olduğu için kırmızı galaksilerde oldukça düşüktü. Mavi galaksiler ise kırmızı galaksilerin tam tersine sıcak yıldızlar içeren ve genç galaksilerdi. Beyaz galaksiler ise hem genç hem yaşlı yıldızları ikisini birlikte barındıran galaksilerdi. İşte bu fark ediş galaksilerin bizden uzaklaştığını gösteriyordu. Hubble teleskobu 1990'dan itibaren bu gözlemleri daha da derinleştirdi ve uzak galaksilerin hızlarının mesafeleriyle orantılı olarak arttığını doğruladı. Bu ilişki bilimde Hubble yasası olarak da bilinir. Bu bulgular evrenin dinamik bir yapıya sahip olduğunu ve sürekli genişlediğini ortaya koydu. Bu da kozmolojideki anlayışımızı köklü bir şekilde değiştirdi. Hubble'ın sağladığı bu veriler ayrıca karanlık enerjiyi keşfetmemize de yarayacaktı. Evrenin büyümesine ve sürekli genişlemesine sebep olan, evrenin toplam enerjisinin %70'ini oluşturan o karanlık enerjiyi. Karanlık enerji evrenin oluştuğu ilk andan itibaren hep vardı. Üstelik evrende tüm galaksilerin ve diğer tüm kozmik yapıların çekim kuvvetlerine karşı koyarak sürekli büyüme ve genişleme alanlı bir enerjiden bahsediyorum sizlere. Umarım patlamanın ilk andaki büyüklüğünü sizlere hayal ettirebiliyorumdur. İşte evrenimiz bu yüzden varlığını sürdürebildiği süre zarfında da büyümeye devam edecek. Varlığını sürdürebildiği süre zarfında diyorum çünkü genişleme devam ettikçe evrendeki madde ve enerji dağılımı da azalacak, sıcaklık da onunla birlikte düşecek.
Bu süreç bilim camiasında büyük soğuma olarak da adlandırılıyor. Uzun vadede yıldızlar yakıtlarını tüketecek, galaksiler birbirinden uzaklaşacak ve evren büyüdükçe karanlık ve soğuk bir hale gelecek. Sonuçta evrenin sıcaklığı birkaç trilyon yıl içinde çok düşük bir seviyeye inecek. Bu senaryo evrenin en son durumunu tamamlayan en olası senaryolardan birisidir. Evet dostlar, bu dünya öyle ya da böyle soğuyacak. Evren soğuyacak. Tıpkı Nazım Hikmet'in de söylemiş olduğu gibi. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak. Zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız.